الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد <تصفيق> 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 جمعة صباح نرى قاضي إياض شفاء شريف كتابنا دوام دركا الفصل السادس ألتن جبل ما مشتك فيما ورد من قوله تعالى في جهته مورد الشفقة والإكرام، في غمارة صلى الله عليه وآله وسلم، الله تعالى عن الشفقة، مرحماتيلا، قال تعالى استعيذ بالله، طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. طه برضا من اسم من أسمائه عليه الصلاة والسلام. برضا، في صلى الله عليه وسلم، اسمنا رنان برسمش طه تمام؟ Vasıtıya göre tasavvuf şeyi allamesi arada burada ki Allahu Teala din taha demedeki maksat ne? Ya tahir demek. Ey tahir he ise ya hadi ey insanlar seninle hidayeti senin vesileyle hidayete eren ey hidayet vesilesi. Sonra ne diyor Allahu Teala? Menzelna aleykel Kur'an teşka. Biz bu Kur'an'ı sana yorulasın diye indirmedik diyor. Niye böyle diyor? Çünkü an an Rabi ibn Enes, "Kâle kâne en-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem izâ sallâ kâme alâ Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken özellikle gece namazlarını kılarken bir ayağının üzerine durur, birinde kaldırırmış. Anladın mı? Yani nefse eziyet zulüm olsun diye. O zaman ne diyor Allahu Teala bu ayet-i indirmiş? Taha yani Taha diyor yani -il ard ya Muhammed yani yere bas. Menzelna aleyke'l Kur'an teşka. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i sana zorluk olsun, meşakkat olsun diye indirmedik ya. Ve la fi ma kulluhu min el ve husnil muamele. İşte buradakilerin her hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar hoş bir muamele ve son derece Allahu Teala'nın şefkatini, merhametini gösterir. Yine Allahu Teala başka bir ayet-i kerimede Kehf Suresi ne diyor? Ki biz okurken فَلَعَلَّكَ بَاخِعُنْ نَفْسَكَ عَلَى اَثَارِهِمْ اِنْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ Nedir Allahu Teala burada fela'en leke bi'nefsike. Yani o diyor, kafirler, müşrikler iman etmese de sen kendini telaf etme. Allahu Teala yani Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem onların iman etmemesinden dolayı çok üzülüyor. Çok üzülüyor. Neredeyse nefsine iqatilun nefseke lidalik gadaban au gayzan au Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani neredeyse burada kendi nefsini öfkesinden, onlar iman etmeninden dolayı tahammülsüzlüklerinden, tahammülsüzlük edecek şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok canı sıkılıyormuş. Ondan dolayı ne diyor? Allah-u Teala فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسِكَ عَلَى اَثَرِ مِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا yani onların iman etmediğinden sen nefsini bu kadar telef etme. Yani ne kadar merhamet gösteriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. <laughs> Bir başka ayet-i kerimede şu ara لَعَلَّكَ <laughs> بَاخِعُ النَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ mu'minin." Yani sen onların inanmadığından dolayı nefsini telef etme. اِنَّ شَأْنُ نَزِلَ عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ اَيَةً فَظَلَّتْ اَعْنَاقُهُمْ لَهَا خَادِعِينَ Biz isteseydik diyor Allahu Teala ne yapardık? Semadan bir e, bir şeyler indirirdik, mucizeler indirirdik ve onlar ne yaparlardı? Boyun eğerlerdi, iman ederlerdi. Sen bu kadar kendini üzme, bu kadar kendine sıkıntıya koyma. Yine Hicr suresinde فَاسْتَعْ بِمَا تُؤْمَرْ Yani sen ne yap? Sana buyrulanı açıkla. فَاسْتَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَاَعْرِضَ عَنِ Onların dan da yüz çevir yani. inanmazlarsa, senden alay ederlerse, senden dalga geçerlerse onlardan yüz çevir yani. <كَالْمُشْتَحْزِئِينَ> ne diyor Allahu Teala? Onlar diyor, aldırış etme. Müşriklerin yani seninle dalga geçiplerine muardırış etme. الذين يجعلون مع الله Allah'ın yolunu <laughs> izlemek ولقد نعلم yolunu يضيق için Allah'ın yolunu Onların söylemiş olduklarından dolayı senin için sıkıldığını, yolunu sıkıldığını, kalbin daraldığını biliyoruz. izlemek için Allah'ın yolunu izlemek için Allah'ın yolunu izlemek için Yine başka bir ayet ki de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve teselliyen yani ve yukezibu ke fakat kuzibet rusulun min qablik yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Fatır ayet 4'te sana yalancı diyorlar ama yani sen buna canını sıkma çünkü senden önce ne kadar peygamber geçmişse onlara da hep aynısını söylediler yani. Sadece sana has bir şey değil ya. Yani. Bunların huyu bu, inanmayanların ahlakı bu. Ondan dolayı kedalike ma'atellezine min qablihim min İlla qalu sahirun ev Daha önceki ne kadar peygamber gelmiş geçmişse onlara ya sihirbaz dediler ya deli dediler ya. Yani. Bütün peygamberler onun için sen de ne yapma bunların sözlerinden dolayı onlara karşı canın sıkılmasın ya. Yani. Yine başka bir ayet-i Allahu Teala'nın fetevalla anhum fema ente bimalum. Yani sen ne yap onlara anlat. Arid anhum ey fetevalla anhum ey anhum fema ente bimalum sen kınanacak değilsin ya. Vasbir li hukmi rabbika fe innaka bi ayunina. Ne diyor Allahu Teala? İsbir ala ma azahum fe innaka bi hayth naraka ve nahfaz. Onların ezalarına sen sabret. Biz seni görmekteyiz ve biz seni korumaktayız diyor Allahu Teala. 6 7. bölüm ise bölümler kısa kısa olduğu için arkadaşlar bir kaç bölüm okuyacak. Bugün Fime ahberu Allahu Teala fi kitay azim min azimi kadrihi ve şerih fi menzilihi alel enbiya ve hutbeti rutvadi aleyhim diğer peygamberlere karşı peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüceliği, yüceli, kadri, kıymeti. Allahu Teala Alimun suresinde diyor? Ve iz ahadallahu mithaqan mithaqan nabiyina lema ateytukum min kitabin ve hikmetin summe jaakum rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minun bihi ve la tansurun Allahu Teala peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdindekini tasdik eden bir elçi size geldiğinde onu mutlaka ona mutlaka inanacak ve yardım edeceksiniz. Ne diyor? Ben yani size bir peygamber gönderdiğim zaman diyor. Bütün peygamberlerin her hepsinden ya. Ve iz akadallahu mithaqan nebiyyi. Bütün peygamberlerin her hepsinden bir peygamber gelince yani peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e eğer bir peygamber gelince onu ne yapacaksınız? Ona inanacaksınız ve yardım edeceksiniz. Dalal müfessirun müfessirler demişler ki akadallahu mithaqa bil فَلَمْ يَبَعَثْ نَب۪يًا اِلَّا ذَكَرَ لَهُ مُحَمَّدًا sallallahu aleyhi <laughs> ve sellem Hiçbir peygamber göndermedi ki bütün peygamberlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Bizzat zikretti ve onlardan ne yaptı? Söz aldı ya. وَنَعَتَهُ وَأَخَذَ عَلَيْهِ مِيْثَاقَهُ اِنْ اَدْرَكَهُ لَيُؤْمِنَ النَّبِيهِ Eğer ona ulaşırlarsa ona iman edeceklerine dair onlardan ne yaptı? Söz aldı. Hazreti ali Efendimiz ne diyor? Kal ali ibn Abi Talib'in lem ya'be sallallahu nebiyen min adama feman ba'dehu illa akhadha alayhi alahd fi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizle ilgili bütün peygamberlerden ne aldı? Söz aldı. Ona iman edecekleri, ve huve hayyun le yu'minu bihi ve la yansurunahu ve ona yardım edeceklerine dair söz aldılar. Yine Allahu Teala inna ohayna ileyke kema ohayna ila Nuh. Allahu Teala yine ne diyor? Nisa suresi ayet 163 166ta Biz Nuh'a ve ondan sonra gelen peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Kime vahyediyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Rubyani, Rabi'dül Khatam inne qala fi kelami beka bihi nebi sallallahu aleyhi ve sellem peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında alamış fakala demiş ki bi abi ente ve ummi ya resulullah kad balagha min fadilatika indallahi en ba'atheka akhir al anbi Allahu Teala yanında kıymetin değerin o kadar büyük ki ya Resulullah seni en son peygamber göndermesine rağmen ve zekara fi awwalihim ayet-i kerimede ne diyor ve iza hadna minen nebi ve iza had inna ohayna ileyke sen en son peygamber gönderilmesine rağmen fakat Allahu Teala ayet-i kerime indirirken sana vahiy ettik sonra diğer peygamberleri sayıyor. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor ya Resulallah En son gönderilmene rağmen fakat Allahu Teala seni ilk önce zikrediyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kunte evvelel enbiya fil halk yaratılış olarak peygamberlerin ilki bendim ve ahirehum fil ba'd gönderiliş olarak ise ne e, en son Allahu Teala yine Bakara suresi ayet 253'te buyurmuş ki tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd o peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık ehlü tefsir demiş ki burada ve rafa'na ba'dahum derecatin yani bazılarının derecelerini biz kısmının derecelerini yükselttik demek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ise ilal ahmari vel esmer kırmızı siyah kim varsa herkese gönderildi ve uhillet lehul ganaim ganimetler ona helal kılındı daha önceki peygamberlere ganimetler neydi? Helal değildi. Bir savaşa gidildiği zaman ne oluyordu? Ganimetler bir yere toplanıyordu. Sonra gökten bir ateş gelip o ganimetlerin her hepsini yakıp alıp götürüyordu. Yani. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi zamanında ne oldu? Ganimetler helal oldu. Ve zaharat aliyedeyhil mucizat. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve eliyle birçok mucizeler ne yaptı? ayı ortadan ikiye ayırması, parmaklarından suların akması. Ne kadar peygamberler varsa, yani ve leysa ahadun min elemai u'tiya fadilatan aw karamatan illa wa qad u'tiya Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem mislahu. Ne kadar peygamberler varsa, bu peygamberlere ne verilmişse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların her hepsi verilmiş. 124 bin tane peygamber geçmiştir diyor değil mi? O 124 bin tane peygamberlere ne verilmişse keramet mucize olarak hepsi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de vardı. وينا وقال بعضهم ومن فضله أن الله تعالى خاطم الأنبياء بأسمائهم وخاطبه بالنبوة والرسالة في كتابه وبيغمار صَلَّىٰ صلى الله عليه وسلم بيكتبون الله يا نوح يا موسى يا عيسى الله عليه يا أيها النبي يا أيها الرسول Allahu Teala'nın yanında kıymeti dağarı ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. 8. bölüm Fi ilamillahi Teala halqahu bi salati alayhi ve vilayetihi ve raf'ihi azab sebebi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle Mekke'den ve bütün Müslümanlardan azabın kalkması. Ne diyor Allahu Teala O ma Allahu li ve ente Sen onların içinde olduğun müddetçe Allahu Teala onlara azap etmeyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi gitti. O zaman devamı ne diyor? O mekan Allahu muazibahum ve Onlar istiğfara devam ettiği müddetçe. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. İstiğfara devam ettiği müddetçe onlara ümmet, ümmet Muhammed'e azap yok ya. Yani. İstiğfarınıza aldığınız derslerinize çocuklar ne yapın? Devam edin. Derslerinizi ihmal etmeyin. İstiğfarınıza devam edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve, sellem, aleyhi ve sellem iki emniyet indirdi benimle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu ve sellem, iki eman verdi, iki güvence verdi. Onlardan biri ne? Peygamber Efendimiz içinde olduğu müddetçe azap etmeyecek. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gittiği zaman da vefat ettiği zaman da ümmeti istiğfara devam ettiği müddetçe onlara azap yok. Bazıları demişler ki ve huvel emanul a'zam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı müddetçe en büyük eman. Fakat o, ma sünneti, sünnetuhu bâgiyetun o Sünnetini insanlar işlediği müddetçe, sünnetini ihya ettiği müddetçe o eman, o güvence devam edecek yani. فَاِذَا اُمِّيَتَتْ سُنَّتُهُ فَانْتَذِرُ الْبَلَا وَالْبِلَا Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de diyor, sünneti ihmal edildiği zaman, sünnetine değer verilmediği zaman, o zaman bela ve musibetleri Bekleyin diyorlar. <laughs> Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala inşallah cümlemize, duyduklarımızla, bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etme nasip edersin. Tüm cümle geçmişlerimizin ruhu için ve Şeyh Kadıyad'ın ruhu için. El-Fatiha. Tüm'a.